Net emin olduğum bir şeyi söyleyeyim. Bildiğim bir şeyi söyleyeyim. Şimdi federasyon T F F bir soruşturma başlattığını söylüyor. Söylediği kesinlikle gerçek dışı. Türk hukukunda açın bakın e, şeyin ne derler onu, T F F başkanının kendisi anlatıyor orada. Dört arkadaş koydum diyor. Rabbim diyor görev verdi onlara diyor. İşte e, dört arkadaş. Böyle bir dört arkadaşın dünyanın en büyük hukukçuları da olsalar, bakanlığın dünyanın en önemli bakanı da olsa, kişisel verileri bahis sitelerinden alabilme yetkisi yok. Böyle bir yok. Verirlerse zaten bu suç. İsteyemez. Kim ister bunu? Savcılık ister. Bakın bu adam kendi kendine başka bir nedenle e, Futbol Federasyon şey ne o e, e, Kulüpler Başkanlığı'na Trabzon gelince ve Trabzon'da bir iki hafta görüşme yapınca anladı işi ve yerimi kaybetmeyeyim, hele hele e, neydi o M H K başkanı kaybetmesin diye bir anda savcıya filan vermeden başlattı bir soruşturma kendi kendine. Sordu, istedi, aldı. Şimdi dikkat edin ya, komedi. Kimlerden aldın diyorsun? Daha başta söylemiyordu. İki taneden aldım diyor. Öbürleri vermedi diyor. Peki nasıl vermedi? Vermek zorunda değiller ki zaten. O ki ver, iki veren yanlış vermiş. Peki diyorsun, Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın verdiği var mı? Hayır diyorlar, vermedi. Kim söylüyor? O başkanın kendisi, çalışanlar söylüyor. Ya bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir ülke? Nasıl bir ülke? Savcı da o kızdığımız e, Cumhuriyet Başsavcısı üç kere diyor ki ben diyor soruşturmaya bu adam çıkıp beş yüz yetmiş bir hakimden üç yüz yetmiş biri bahis sitesinde oynadı dedikten sonra başlattım diyor. Bizimki çıkıyor federasyon başkanı. Yok yok diyor. O diyor e, önceden başlattı. Yalan söylüyor diyor.
Anladım.
Şimdi dolayısıyla etkileyeceğini tahmin etmiyorum.
Son cümle olsun hocam. Anladım. Peki bir...
Tabii ki bir Galatasaraylı olarak e, Galatasaray kazansın istiyorum.
Peki.
E, ama yani e, bu korkunç ortamda olan, bütün bu korkunç ortamda olan e, işin e, daha da ileri gitmeden gayet e, güzel bir şekilde maçın dostane bir şekilde çözümlenmesini istiyorum. Tabii ki ben Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın kazanmasını e, çok istiyorum.
Anladım.
O kadar.
Peki, çok teşekkür ederim. Bir cümle e, skor tahmini varsa
Evet. Süheyl hocamın üzülmesini istemem ama şu anda Galatasaray biraz düşüşte.
anladım.
Doğru.
E, Fenerbahçe daha favori görülüyor. İnşallah bu maçı kazanırız da liderliğe de yükseliriz. O zaman daha tatlı, daha güzel bir rekabette e, güzel maçlar seyredeceğiz diye düşünüyorum inşallah.
Tamam. <laughs> O zaman maç sonuna e, derbi gününden bir sonraki gün iki konuğumu da e, burada davet ediyorum.
Ben skor tahmini yapıyorum. iki bir kazanacağımızı düşünüyorum.
Tamam, peki, teşekkür ediyorum. Bunu konuşuruz. Süheyl Hocam ağzınıza sağlık.